Herkese merhabalar dostlar. Ben DuNzEr, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile'a yeni gelen Ramazan etkinliği ve Ramazan etkinliği ile ilgili bir üç tane redeem kodumuz var arkadaşlar. Bu redeem kodlarımızı gireceğiz, sizlere göstereceğim redeem kodları. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Bu arada e, bütün İslam dünyasının e, mübarek e, Ramazan bayramı mübarek olsun. Tuttuğunuz bütün oruçlar, ettiğiniz bütün e, dualar kabul eylensin inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi bugün redeem kodları gireceğiz. Arkadaşlar yeni bir seri başlatıyorum. Bu seride iki yeni farklı şey e, yapacağız arkadaşlar. Böyle birincisi bu şekilde yeni gelen redeem kodları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yeni gelen redeem kodları, yeni gelen etkinlikleri göstereceğim. İki haftada bir ya da her ne zaman geliyorsa işte öyle videolar gelecek. İkincisi ise arkadaşlar arenada oda kartı alıp kapışacağız arkadaşlar ve ben de bunu çekip videoyu YouTube'a atacağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iki yeni seri başlatıyorum. Birincisi böyle redeem kodları gö- göstereceğim sizlere. İkincisi de arkadaşlar böyle arenada kapışacağız, V S atacağız ve ben de bunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle etkinliklere bir bakalım neler neler gelmiş. Ece Seçkin ses paketi gelmiş arkadaşlar. Ee, gerçekten hoşuma gitti bu. İki, buradan alabileceğiniz şeyler arkadaşlar. İki maç tamamlayınca e, bir dakika kardeşim bir etme. İki maç tamamlayınca veriyor arkadaşlar. Dört maç tamamlayınca veriyor. Arkadaşlarına takım halindeyken bir maç tamamlayınca gibi şekilde veriyor arkadaşlar. Şöyle ikişer tane, birer tane, bir tanesini almışız biz. Ece Seçkin ses paketi takasına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir tane bir tane aldığınızda size on beş A G veriyor. Ee, ondan sonra beş tane aldığınızda, şundan beş tane aldığınızda e, şöyle bir paket veriyor. E, popülerlik var içerisinde iki yüz arttıra. Popülerliğinizi iki yüz arttırıyor. Burada tava deseni var üç günlük. Pardon, bir günlük. Paraşüt deseni var üç günlük. Geleneksel kostüm seti var bir günlük. Bir de başlığı var bir, birer günlük arkadaşlar. Şöyle bir kurdelemiz var. Benim gerçekten hoşuma gitti bu kurdele. Şöyle e, kız kız karakterler için çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi kıyafeti de değiştirirsek daha güzel durur. Gotik hanımefendi kurdelesi arkadaşlar, ismi de şöyle güzel bir kurdele. Bunda yirmi tane alıyorsunuz ve üç günlük süresi var. yirmi tane şundan biriktirdiğinizde veriyor. Ve en güzel olay, en iyi olay Ece Seçkin ses paketi arkadaşlar. Şöyle yetmiş tane biriktiriyorsunuz şundan. Ece Seçkin ses paketini veriyor sizlere arkadaşlar.
İki tane yeni etkinlik geldi dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar biz redeem kodları girebilmek için ne, ne yapacağız? Nereden gireceğiz? Söylüyorum arkadaşlar. Etkinliğe giriyoruz. Burada bakın sol üstte, bak sağ üstte, bak sağ üstte önerilenler yazıyor. Ee, buradan önerilenlere tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada al yazıyor. Gördüğünüz gibi al yazıyor. Bakın direkt en üstte. Ekranımızda al yazıyor. Buradan ala basıyoruz arkadaşlar. Ve bu al bizi tabii ki bir dakika. Arkadaşlar ala götürüyor fakat şöyle bir durum var. Ee, I D'nizi kopyalamanız lazım. Almanız lazım. Ee, I D'yi de nasıl alacağız arkadaşlar? Şuraya basıyoruz bakın. En sol üstte, sol üstte üç tane nokta var. Şöyle sağ çizgi var. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi I D yazıyor. Bu I D'yi kopyaladık ve kopyalandı diye bir yazı geldi. Bunu kopyaladık arkadaşlar. Bu arada I D'm de bu, ismim de bu. Bana istek atabilirsiniz. Popülerlik atabilirsiniz. Şimdi etkinliğe geliyoruz tekrar. Önerilenler diyoruz. Al diyoruz. Redeem kod sitesine gönderiyor. P U B G Mobile'in kendi sitesi. Ee, buradan kopyaladığımız karakter no diyor. Karakter I D'miz yani. Buraya kopyaladığımız I D'mizi yazıyoruz. Altına etkinleştirme kodu var arkadaşlar. Bu da bizim e, redeem kodumuz. Arkadaşlar ilk, ilk, ilk redeem kodumuz Happy Ramadan. Fakat hepsi büyük harflerle ve birleşik arkadaşlar. Yazalım. Happy Happy Rama Ramadan arkadaşlar. Happy Ramadan dedik. Onay kodu ise şu sağda gördüğünüz kare şeklinde yazılan yazılar doksan dört seksen beş, pardon seksen beş. Gördüğünüz gibi yazdık şu arkadaşlar. Bizim onay kodumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim onay kodumuz. Happy Ramadan, hepsi büyük ve birleşik bir şekilde. Şimdi etkinleştir yazıyor. Burada etkinleştire basıyoruz arkadaşlar. Bastık ve diyor ki ödül bilgisi, yani e, hesabımıza geçti. Bizim redeem kodumuz artık uygulandı, çalıştı. Kullanıcı ismi Kelle Jamos yazıyor. Karakter no I D'miz de burada. Yani bu da sizi gönderdiğine e, dair bir şey, kanıt gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi diğer ikinci etki I D'miz aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Bu I D kısmı aynı şekilde kalıyor. Bir alt kısma geçiyoruz. Etkinleştirme kodu. İkinci etkinleştirme kodumuz, hemen söylüyorum arkadaşlar. Ramadan Karem. Ramadan Karem arkadaşlar. Ramadan Karem. Bakın, iki tane E var. Bunu sakın unutmayın. İki tane E var bakın şu kısımda. İki tane E var. Bakın gördüğünüz gibi iki E var. Ramadan Karem diye yazıyoruz. Ve alta da Yeni bir kod istiyorum. Bu ne lan? Heh. otuz bir otuz altı çıktı. Ee, yeni kodumuz otuz bir otuz nerede? altı. Gördüğünüz gibi şimdi etkinleştir diyeceğiz. Bastım. Gene aynı şekilde böyle bir sayfa çıktı. Yani size gönderildi bu kod. Etkinleştirildi diyor. Sonra tekrar e, üçüncü ve son arkadaşlar. Şöyle alt sayfaya geçelim. Üçüncü ve son e, redeem kodumuzu söylüyorum arkadaşlar. Son redeem kodumuz Ramazan Mübarek arkadaşlar. Ramazan Mübarek arkadaşlar. Gö- yazdığınız gördüğünüz gibi yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazdım Ramazan Mübarek. Alt kısma geçiyorum ve yeni şifremiz on altı altmış bir. on altı altmış bir yazdım arkadaşlar. Şimdi etkinleştir diyorum. Gene aynı şekilde geldi bu sayfa. Şimdi bu sayfadan çıkıyoruz arkadaşlar. Buralarımız kalmadı çünkü bütün e, şeyimizi yazdık arkadaşlar. Bütün ritim kodlarımızı yazdık ve gördüğünüz gibi sağ en altta şöyle bir işaret çıktı. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ritim kodlarımız geldi. Bakın. Bakın üç tane var. bir, iki, üç, dört tane var. Şu da öge süresi doldu diyor. Bunu geç. dört tane kodumuz var arkadaşlar. Kullandık. Hepsini al diyoruz. Bakın sırayla geliyor. Evet. Duello cüsseti bir günlük. Ondan sonra dalgıç, askeri dalgıç kıyafeti bir günlük. Bu e, klasik sandıkta var. Kahraman soytarı başlığı bir, bir günlük. Ve en son olarak arkadaşlar kahraman soytarı seti bir günlük verdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de bu şekilde ritim kodları yazıp kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.